Ömer. Hadi ye oğlum. Ömer'im. Ben ablanın namusuna bir halel gelmesin diye veriyorum oğlum.
Peki ya ablam istemiyorsa amca?
Bak oğlum, buralar küçük yerler. Buralarda namus bir adamın her şeyi. Namus dedi mi akan sular durur. Bu bayram iti yüzünden namusumuza bir leke... Tövbe estağfurullah ya, tövbe estağfurullah. Ben ablanın mutluluğu için böyle ediyorum oğlum. Onu düşündüğüm için böyle ediyorum. Sen güven bana. Haceli ablan içinde, senin içinde, bizim içinde, herkes için en hayırlı kısmet.
Ha, gelin gibi oldu mübarek ana ya. Zahide bacım, Burak güzel oldu ama değil mi? Ha?
He abi çok güzel oldu.
Güzel oldu tabii ya. Hem Karataş görsün kız nasıl istenir. Değil mi ana?
Görsün oğlum görsün.
Ya kardeş, yemin ederim eline sağlık. Çok dehşetli güzel oldu vallahi. Nedir günahımız?
dört yüz lira.
dört yüz mü?
Evet.
Yuh! Sen ne ettin kardeş ya? dört yüz liraya ben kuzu alırım kuzu. Şunca şey dört yüz lira eder mi ya?
Bu çikolata değil beyefendi, dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kaplama gondol.
Haceli oğlum bizim bakırcılardan tepsi alsak da içine koysak ha. Ne dersin?
Olmaz ana. Gondol olacak illaki. Sonra ben ardımızdan laf ettirmem.
Ama oğlum çok pahalı.
Ya varsın olsun da ana. Ya böyle bir günde harcamayacağız da kurban oldum anacığım. Ne zaman harcayacağız ya? <laughs> üç yüz elli olmaz mı kardeş?
Kurtarmaz.
Tam üç yüz elli beş ya.
Kurtarmaz, kurtarmaz.
üç yüz altmış.
Yok, kurtarmıyor.
Ya tam tam ya üç yüz yetmiş.
Yok, kurtarmıyor beyefendi.
Tam kurtarır ya. Ya kurtar tam üç yüz elli. Bak ayağımız alırsın bak. Tamam.
Peki olsun.
Tamam üç yüz yetmiş. Şöyle üç yüz elli. üç yüz. Tam tam ya şey. Onu şey yapalım. Ee, tam üç yüz altmış beş kurtarır ya. Tam tam.
Peki öyle olsun.
Tam kurtarır üç yüz altmış beş. Hakkını helal et ha.
Helal olsun, güle güle.
Hadi abi.
Gökteki yıldızın üçü terazi, Poyrazları gördü geçti biraz. Bu feleğin bizeymiş garazı. Felek beni taşa çaldı neyleyim? Bu feleğin bizeymiş garazı. Felek bizi taşa çaldı neyleyim?
Zahide.
Gökteki
Oy güzel bacım benim.
mi sandın? Sevip ayrılmayı hüner mi sandın? Beni bu sevdadan döner mi sandın? Felek beni taşa çaldı neyleyim?
Peki bunları bana daha önce niye söylemedin güzel kızım ha?
Bak söz verdin Hikmet anne. Sen de kimseye deme ne olursun.
Peki kızım peki. Gel bakayım sen benimle. Gel.
Senin olduğum ilk günkü gibiydi Kamuran.
Zırhını giyme, çık bu odadan.
Şimdi ne olacak Kamuran?
Çık dedim.
Kamuran!
Remziye Hanım.
Hayırdır Hikmet Hanım?
Arde'yi toplayacaktım. Fatma'yı yanıma alayım dedim. Size de haber vermek istedim.
E Şerife'yi vereyim ya da kızlardan birini.
Kızların işi var. Bir tek Fatma boş. Hem ona da meşgale olur.
İyi madem. Neredesin kız sen?
Avludaydım anne.
Karıştır şu yemeği.